Burak, bize ellerini gösterebilir misin şöyle? Avucunun içinde göster lütfen. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi bıçaklanma vakalarında katilin de elinde kesikler oluşur. Öyle 3 günde de geçmez bu kesikler.
Bu söylediğiniz her zaman olmaz.
Otopsi raporunda maktulün çok sayıda bıçak darbesiyle öldüğü yazıyordu. İlk darbeden sonra bıçak kayganlaşır ve katilin elinde de kesikler yaratır. Ama gördüğünüz gibi Burak'ın elinde çizik dahi yok.
Bu yapmadığını ispatlamaz.
Yaptığını da ispatlamaz. Ayrıca üzerine kan bile sıçramamış. Ve elindeki az miktarda kanı da taş açıklıyor zaten. Ayrıca Burak daha 16 yaşında. Sıradan bir öğrenci, herhangi bir suç kaydı da yok. Diyelim ki o an büyük bir güç geldi Burak'a. Adamı devirdi, bıçağı elinden aldı. Peki yaklaşık 1 kilometre ötedeki dereye nasıl attı bu çocuk?
Bunu da Burak söylesin.
Cevaplayamaz. Çünkü bu sorunun cevabı Burak'ta yok. Çünkü Burak katil değil. Ayrıca elinizde suç aleti yok. Yani en kolay olanı yapmaya çalışıyorsunuz. İtiraf ettirmeye. Yanlış anlamayın beni ama acaba siz bu Burak'ın bahsettiği diğer kişiyi mi araştırsanız?
<clears throat> Araştırıyoruz. İşimizin başındayız.
Şahane. Şahane.